Ee, bugün neredeyiz? Komşu ilimiz Ordu'muza çok güzel bir işletme kazandıran Mehmet Küçük Başkanımın işletmesindeyiz. Neredeyiz? Mısır Çarşısı'ndayız. Evet, başlıyoruz. İlk önce e, incir alımından başlayalım. Çok güzel bir incir seçilmiş. E, personel arkadaşımız da hijyen kurallarına uyaraktan eldivenini takmış. Şöyle ürünleri gösterebilir miyiz? Çok güzel kuru yemişlerimiz var. Gerçekten Ordu'muza değer katacağını düşünerekten biz ürünlerimizi alıyoruz. Biraz daha lokum alabilir miyiz? Aynen bunu alalım. Bu sıcağa rağmen bugün bu kadar kalabalık gerçekten muhteşem olmuş. Ee, görünür o ki çok güzel bir işletme olmuş ve çok hayırlı, bol, bereketli bir kazançlar olacağını diliyoruz şimdiden. Teşekkür ediyorum. Şöyle gelelim. Arkadaşım kolay gelsin. Hayırlı olsun işleriniz, bereketli olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun Olgun Bey. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Ee, kahve alsak mümkün mü acaba?
Karşı. Tabii ki.
Çünkü
Ne kadar verelim? Bir kilo yeter mi efendim?
arka reyona dolandık ama kahvenin kokusu bizi buraya getirdi Şükrü Bey.
Biz e, orta kavrulmuş, orta kavrulmuş tavsiye ediyoruz.
Tabii müşteri, müşterilerimiz de bilgilensin arada. Orta kavrulmuş mu tercih ediyorsunuz?
Tabii ki. Evet, orta kavrulmuş.
Biz de o zaman sizin e, önerilerinizi dikkat alıyoruz Şükrü Bey. Orta kavrulmuş bir kilo kahve alalım. Teşekkür ederim. Kahvemizi de aldık. Şimdi bir arka reyona geçelim mi?
Alamadık kahvemizi.
Ha, kahvemiz kaldı.
Buyurun efendim.
Evet. Orta kavrulmuş Türk kahvemizi de Mısır Çarşısı'ndan aldık. Koyduk sepetimize. Baharat çeşitlerimizi bakalım şu anda almayacağım ama ilerleyen zamanlarda o da alınacak tabii ki. Bugün yemişlerdeyiz. Şunları da alalım biraz karışık. Şekerli leblebi istiyorum. Baksanıza şuradaki çekirdeklerin güzelliğine. Kampanyalar yapılmış. Kilosu altmış lira yazılmış. Açılışı özel mi acaba? Hmm. Sayın Müdürüm, açılışı özel ürünlerden şu anda yararlanıyoruz. Sizlerin emeklerinize sağlık. Gece gündüz uyumadan buralara getirdiniz bu işletmeyi. İki kelimeniz olabilir mi Güven Bey? Güven Bey'im işletme müdürü. Baş kurulmak.
Ama şu an mikrofon ver, mikrofonu
Bir, ta bir tane hedefimiz.
Mik mikrofonu ben veriyorum kendisine.
vermen lazım.
Bir, bir tane hedefimiz var bizim. Yemediğimizi satmıyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Giresun'dakiler oraya şimdilik gelsin, biz Giresun'a gideceğiz zaten sonra.
Yani bu da ne demek? İleride inşallah şubeleşeceğiz anlamına geliyor. Mustafa abi seni de yakaladım. Birkaç kelime sana da konuşturabiliriz. Mustafa abimiz de bizim Ulancağımızın çok değerli esnaflarından Mustafa Karakaya abimizi yakaladık Mısır Çarşısı'nda.
Merhaba. Merhaba Olgun kardeşime.
Genel olarak Mısır Çarşısı'nı gezdik, e, dolandık. Gerçekten çok memnun oldum. E, genelde kullandığımız ürünlere hakim. Yani gerçekten biraz da yöreselleri de var. Kovtar'ın ürünleri var. Gerçekten çok güzel. Yani e, biz Mehmet Başkan'la Giresun civarında böyle bir e, yer bekliyoruz.
Atılım yapacaktır zaten kendisi.
Atılım yapacaktır. Yani gerçekten bizim Giresun'a da veya Bulancak'a da yakışır yani böyle bir e,
Şimdi ben şunu düşünüyorum. Bu işletmede yöresellerin daha da çok daha da daha da yaklaşık zaman daha da çok yani daha da çok Mehmet Başkanımın bu işletmedeki yöreselleri daha da çok artacağını eminim, düşünüyorum.
daha da artabilir. Daha da artabilir. Gerçekten yani şunun bir, bir başlangıç, hatta ben e, bir hafta öncesinde e, daha şeyler koyuluyordu, alçıpanları konuydu. Harika bir hızla beraber bitirmiş. Gerçekten de takdir ediyorum.
Ben de.
E, orada da şöyle güzel bir yer kazandırmış.
Evet, Mısır Çarşısı'nda beni yöresellerden sonra en çok etkileyen ne oldu biliyor musunuz? Evet, gösterebilir misiniz? Evet. Almak istiyorum. Çok güzel. Çok beğendim. Sakın ben istemeyin, bunu vermeyeceğim kimseye. Kendi ofisime koyacağım. Yöresele önem veren, doğal besleniyorum diyenler çıksın çıksın nereye geliyor? Ordu Mısır Çarşısı'na geliyor. Köprübaşı'nın e, otobana birleştiği noktada.